Sevgili 6. sınıf arkadaşım, tam sayılar konumuzun ikinci çalışmasıyla beraberiz. İlkini çalışmıştık. Oradan da ilgili tekrarlarınızı yapabilirsiniz. Bu arada sevgili arkadaşlar, daha önceki çalışmalarımızdan da faydalanabilirsiniz. Ufak bir özet geçmek istiyorum. Yapılan çalışmalardan maksimum verim elde edebilmeniz için mutlaka ilgili çalışmayı durdurup çözmeniz size daha fazla fayda sağlayacaktır. Şimdi ikinci çalışmamıza hemen başlayacağım. Başlamadan önce sevgili arkadaşlar, lütfen bulduğunuz sonuçları yorum kısmına yazalım. Bir de yoklama için isim soyisim yazarsınız. Dersin sonrasında, çalışmanın sonrasında takibinizi daha rahat yaparım. Peki arkadaşlar, hadi hemen başlayalım. İlk sorumuz geliyor. İlk sorumuz ekranda. Tam sayılar negatif ve pozitif tam sayıların birleşmesinden oluşur. Soru kökümüz yukarıdaki ifadelerden kaç tanesi doğrudur? Birinci öncülü tekrar okuyorum. Tam sayılar negatif ve pozitif tam sayıların birleşmesinden oluşur. İkinci öncülümüz derinliği 10 metre ifadesinin tam sayı ile gösterimi artı 10 metredir demiş. Ve üçüncü öncülümüz sevgili arkadaşlar, negatif tam sayılar eksi 1'den başlar. Ve dördüncü öncülümüz ise sayı doğrusunda sıfırın sağında artı 4 bulunur ifadesi yer alıyor. 4 tane öncülümüz var ve doğru cevabını bekliyorum. Birkaç saniye sonra hemen çözüme başlayacağız. Bulduğun cevabı sevgili arkadaşım yazmayı unutma. Evet, hadi başlayalım. Birinci öncülümüz yanlış sevgili arkadaşlar. Tebrik ediyorum. Neden yanlış? Hemen şöyle gelelim. Sevgili arkadaşlar, bildiğiniz üzere tam sayılar, negatif tam sayılar, birleşim 0, birleşim pozitif tam sayılardan oluşur. Tam sayılar kümesinde 0 yok ise biz o kümeye tam sayılar kümesi diyemeyiz ve bu öncülde eksik olan ifade 0'dır. Şimdi ikinci öncül. Derinliği 10 metre. Sevgili arkadaşım, burası zemin olsun. Biz burada zemindeyiz. Derinlik aşağı doğrudur. Yani bu da yanlıştır. Tebrik ediyorum. Buranın eksi 10 olması gerekiyor. Üçüncü öncülümüz negatif tam sayılar eksi 1'den başlar. Tebrik ediyorum. Doğrudur. Sıfırın işareti yoktur çünkü 0 burada, eksi 1 burada. Negatiflik Tam sayı olarak tam da buradan başlar. Peki sayı doğrusunda sıfırın sağında artı 4 bulunur demişiz. Evet, tabii ki artılar sıfırın sağında yer alacak. 1, 2, 3, 4. O zaman bu da doğrudur. Doğru olan iki tane öncülümüz var. Tebrik ediyorum ve devam ediyoruz. Sevgili arkadaşım, sorumuz ekranda. Sayı doğrusunda eksi 3'ün 6 birim solundaki, dikkat ediyoruz, solda tam sayı kaçtır? Sayı doğrusunda eksi 3'ün 6 birim solundaki. Evet, şimdi yerleştirme nasıl olacak? Cevapları lütfen yazalım yorum kısmına. Hocam sayının sağı bu tarafta. Doğrudur sevgili arkadaşım. Solu da bu taraftadır. Doğru. Tebrik ediyorum. Şimdi 3 birim daha aşağı gideceğim. Pardon, özür diliyorum. 6 birim daha aşağı. Yani 6 adım gideceğiz hocam. Gidelim. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Yerleştirecek olursam. Tabii bu da şöyle devam eder sevgili arkadaşım. Şöyle bir devam eder. Ve şimdi yerleştirelim. Eksi 4, eksi 5, eksi 6, eksi 7, eksi 8 ve eksi 9 olacaktır. O zaman sorumuzun cevabı eksi 9 olur. Peki devam ediyoruz. Hemen bir sonraki sorumuzdayız ve sorumuz geliyor. A eşittir eksi 10, B eşittir eksi 3, C eşittir eksi 5 ve D eşittir 9 sayılarından hangisinin mutlak değeri en büyüktür? Şurayı siliyorum. Evet. Evet. Mutlak değeri en büyüktür. Evet, bu arada sizi bekliyorum sevgili arkadaşlar. Evet. Cevabınızı muhtemelen oluşturmuşsunuzdur. Hadi hemen bir bakalım. Evet, hepsinin teker teker mutlağını alırsam, bu dışarı hocam 10 olarak çıkar, doğrudur. Eksi 3 dışarı 3 olarak çıkar, doğrudur. Eksi 5 dışarı 5 olarak çıkar ve artı 9, pardon, şöyle küme işaretine alıştığımız için Evet, mutlak değer dışarı 9 çıkacaktır. Bu arada en büyük mutlak tabii ki 10 olacağı için sorumuzun cevabı A şıkkı olacaktır. Hemen bir sonraki soruyla devam ediyoruz ve A, B ve C tam sayılarıyla ilgili olarak C küçük B küçük A ifadesine göre A artı B artı C toplamının en büyük değeri soruluyor bize. En büyük değeri. Toplamın en büyük değeri. Hocam burada bize verilmiş. Tamam, biraz bekleyeceğim. Hadi bakalım. Tamam, soruyu tekrar okuyayım. A, B ve C tam sayıları ile ilgili olarak C küçük B küçük A ifadesine göre A artı B artı C toplamının en büyük değeri kaçtır şeklinde verilmiş ve değer veriyoruz sevgili arkadaşlar. Çünkü en büyük olacak. Evet. Peki sevgili arkadaşlar, A, B, C'ye negatif tam sayı diyelim. Biraz daha sınırlandıralım bunu. Negatif tam sayılarıyla ilgili olarak verilen C küçük B küçük A ifadesine göre A artı B artı C toplamının en büyük değeri kaçtır? Hocam en büyük negatif tam sayımı buraya verdim. Eksi 1, eksi 2 ve eksi 3 şeklinde ayırdım. Güzel sevgili arkadaşım. Şimdi bunları toplamamız isteniyor. Toplayalım bakalım. Sonucum eksi 6 olacaktır. Hemen bir sonraki soruyla devam ediyoruz. Mutlak değeri 6'dan küçük kaç tane tam sayı vardır? Mutlak değeri 6'dan küçük kaç tane tam sayımız vardır? Beraber yapalım bunu. Hocam mutlak eksi 5. 5'e eşit. 6'dan küçük mü? Küçük. Mutlak artı 5 hocam, o da 5'e eşit. Yine küçük, doğru. Mutlak eksi 4 4'e eşit. Mutlak artı 4 yine 4'e eşit. Mutlak eksi 3 3'e eşit. Mutlak artı 3 yine 3'e eşit. Mutlak eksi 2, mutlak artı 2, bu da 2'ye eşit. Aynı şekilde eksi 1'i de alırsam sonucum 1 olacak. Şimdi burada hocam bir sayıyı unuttuk. Kimi unuttuk sevgili arkadaşlar? Kimi? Önce şunu bir sayalım. Bunlar kaç tane? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane. Sıfırı da unutmamam gerekiyor. Bir de bir tane sıfır var. O halde 11 tane tam sayımın mutlak değeri 6'dan küçük olur. Devam edelim.
Eksi 4 küçük nokta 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 küçük 10 ifadesinde boşluğa gelebilecek en büyük ve en küçük tam sayılar toplamı kaçtır? Bu boşluğa gelebilecek en büyük ve en küçük tam sayılar toplamı kaçtır? Ve sevgili arkadaşım hemen. Evet, yeşille devam edelim. Hocam en büyük istiyorsam buraya en yakın değer olan 9'u alacağım. Güzel. En küçüğü istiyorsam eksi 4'e en yakın uzaklığım eksi 3 var. Onu almam gerekiyor. Doğrudur. Her iki ifadeyi toplar isem sonucum 6 olacaktır. Peki. Hemen bir sonraki soruyla devam edelim. Mutlak değer içerisinde üçgen eşittir 16 eşitliğine göre üçgen yerine yazılabilecek en büyük ve en küçük tam sayılar toplamı kaçtır? En büyük ve en küçük tam sayılar toplamı kaçtır? Evet. Hocam burada şöyle bir şey düşünebilir miyiz? Eğer bu ifadenin mutlak değeri 16'ya eşit olacaksa buraya eksi 16'ya artı 16 değerlerini verebilirim. Zaten 16'ya eşit olacaktır ifadesi doğrudur sevgili arkadaşım. Eksi 16 da versem sonuç 16'ya eşit olacak. Şimdi o halde benim sayımın biri artı 16, öteki şöyle düşünelim. 16 tane borcumuz vardı. 16 taneyi ödedik. Hiç borcumuz kalmaz. O halde bu toplam 0 değerine ulaşır diyoruz. Hadi bakalım bir sonraki soru gelsin. Bir apartmanın otoparkı giriş katının 3 kat altındadır. Burası giriş katı olsun. Evet, 3 kat altındadır. Buna göre otoparka inmek isteyen Aynur, asansöre binerse kaçıncı katın düğmesine basmalıdır? Günlük hayatta kullanabildiğimiz bir bilgiyi içeriyor. Sevgili arkadaşım, Evet, giriş katını hep 0 olarak kabul edersem eksi 1, eksi 2, eksi 3 olacaktır. Dolayısıyla basması gereken kartın düğmesine yazılı olan sayı eksi 3 sayısıdır. Ve devam ediyoruz. Bir sonraki soruda sıra. Aşağıda verilen değerleri bulunuz. Hemen bakıyorum A şıkkı. En küçük. Evet, rengimi değiştireceğim çünkü burada iki ayrı ifade var. Pozitif tam sayı arıyorum. Hem en küçük olacak hem de pozitif tam sayı olacak. Hocam, en küçük pozitif tam sayı için şurası 0, burası 1, burası 2. Şimdi ben mümkün olduğunca şu tarafa doğru mu yaklaşıyorum en küçük için? Evet, en küçük için buraya yaklaşıyoruz sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla evet, en küçük pozitif tam sayım 1 olacaktır. Doğrudur. Pardon, şöyle. Hemen bir sonraki sorumuz. En küçük iki basamaklı negatif tam sayı. Bakın ben özellikle yazıyorum. Ayırt edebilmeniz adına yazıyorum. En küçük olacak. Öte yandan iki basamaklı olacak. Ve ayrıca negatif olacak. Her üçünü sağlayanı bulacağım. En küçük iki basamaklı negatif tam sayım. Sevgili arkadaşım burası 0, burası eksi 10, burası eksi 90. Biraz daha uzatıyorum. Burası eksi 99, burası da eksi 100 olsun. Bu durumda iki basamaklı olacak, negatif olacak ve en küçük olacak. O halde sonucum eksi 99 olacaktır. Devam ediyorum. Bu defa en büyük olacak. Yine iki basamaklı olacak. Ama aynı zamanda bir de şöyle negatif olacak. 3 ayrı ifade var. En büyük olacak mı? Evet. İki basamaklı olacak mı? Evet. Aynı zamanda negatif olacak mı? Evet. Yapıştırdım gitti hocam. Eksi 10 olur. Doğrudur. Ve devam ediyoruz. Bir basamaklı en büyük negatif tam sayı. Bir basamaklı olacak. En büyük olacak ve negatif olacak. Evet. Peki.
Evet. Yanıtlarınızı bekliyorum sevgili arkadaşlar. Bir basamaklı en büyük negatif tam sayı, tebrik ediyorum. Elbette eksi 1 olacaktır. Evet sevgili arkadaşlar. Evet. Şimdi son sorumuza geldi sıra. 3 basamaklı olacak. Altını çizdim. Hatta şöyle yapayım bir saniye. Değişik bir renkle çiziyorum. Rakamları farklı olacak ve en küçük tam sayı olacak. Peki. 3 basamaklı, rakamları farklı, en küçük tam sayı. Negatif olacak. En küçük olduğu için 987, rakamları farklı, en küçük tam sayı olacaktır sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi ikinci çalışmamızın sonuna geldik sevgili arkadaşlar. Evet. Çalışmayla ilgili yorumlarınızı yorum kısmına yazarsanız sevinirim. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bir sonraki çalışmada görüşmek üzere.